Arkadaşlar günaydın. Saat yedi buçuk. Bugün mahsus sahnemiz var. Şimdi uyandım. Hazırlanayım. Hadi mahsus vlog başlasın. Şaka! Saat dört kırk. Haydi bakalım mahsus sahne geçelim. Yani deseler ki Enes, serçe parmağın sabah saat yedi buçukta kalkıp e, şu ameliyata girmezsen kopacak. Yani serçe parmaksız devam edeceksin. Kes at derim. Kes at kardeşim. Ben serçe parmaksız yaşamaya razıyım derim. Yani sekiz buçukta cidden beni sekiz dokuz senedir sabah yedi buçukta uyanmadım. Güzel bir saatte kalktık yine bugün de. Kardeşim hakkını verdik uykunun. Anladın mı? Kahvaltımızı yaptık. Evi bok götürüyor. Şimdi yarın da Ankara'ya yola çıkacağız. Akşam e, klip çekimimiz var. E, son birkaç temizliktir evi kendim temizliyorum. Bu bir terapiymiş çünkü. Parayla hiçbir alakası yok. Yoksa temizlikçi de çağırdım. E, herkes tarafından bilinir. Ya bir de ne kadar boş adam tanısam hepsinin bak istisnasız bir tane videosunu atıp TikTok şu. Hiçbir zaman anlamadı insanoğlu. Eğer bu dünya kalacak olsaydı şeye, kanuniye kalırmış. Sese bak. Şu sesi duymuşsunuzdur.
Hiçbir zaman anlamadı insanoğlu.
He.
Dünya birine kalacak olsaydı Süleyman'a kalırdı.
Altına da haklısın yazıyorlar. Yani sizin yüzünüzden aslında bunlar böyle oluyor. Diyor ya işte memuriyete girmek için araya kırk tane adam sokan dayımın oğlu bugün Facebook'ta şey paylaşmış. Rızkımı veren hüdadır, <laughs> kula minnet eylemem. Sosyal medya böyle bir şey ya. Harbiden güzel kardeşim, yapmayın. Lan vlog az daha iptal oluyordu. Kamerayı şarja koydum. Otoparka indiğimde fark ettim lan dedim. Baba akü yok. Benim kapı tek elle açılmıyor. Yani bir elimle kilidi açıp diğer elimle çekmem lazım. Elimde böyle bu tarz şeyler olunca her şeyi yere bırakmak zorunda kalıyorum. O kadar sinir bozucu bir durum ki. Sinir bozucu. Ne dertler var be. Balık rakı var sofrada. Normalde vallahi dağınık bir adam değilim. Ama arada böyle dağınıklık perileri geliyor bana. Dağınıklık evimde başlıyor. Nasıl biliyor musun? Bak mesela çamaşırlarım falan yerde mi? O benim evden çıkıp bütün hayatıma sirayet ediyor. Atıyorum arabam kirli, yıkatmam gerekiyor ya mesela. Lan diyorum zaten evde dağınık. Hepsini bir hallederim. Ondan sonra bir bakıyorum arabamın içini de <laughs> bok götürüyor. Susadım ya. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Güzel bir gün olsun. Evet, saat beş on geçiyor. Gideceğim mesafe yirmi yirmi iki kilometre arkadaşlar. Bakalım kaç dakika orada olacağım. Bak Okan kardeşim burada. Ses kaydını da atmış. Yolların çok kilit olduğunu ve Galatasaray'ın maçının olduğunu. Bu yüzden erken çıkmamız gerektiğini sağ olsun söyledi güzel kardeşim de. Onu söylediğinde saat beş on geçiyor tabi. Bak adam adama küfür ediyor. Yol vermedi diye. Yok abi vallahi köye yerleşmek lazım ya. Billahi birazcık parayı bulayım. Yayınlarımı köyden açacağım. Bir tane de tabi helikopter almam lazım. Sahnelere helikopterle gelmem lazım. Şu trafikten de kurtulma amaçlı. Paranın gözü kör olsun ya. Vallahi billahi. Hiçbir zaman anlayamadı insanoğlu. Dünya kalacak olsaydı Süleyman'a kalırdı. Bak canlı olarak yaşadık, hadi buyur.
Ben yine iyiymişim. Uğur abiler Zorlu'dan bir buçuk saat diyor. Zorlu'dan bir buçuk saate diyor Maslak'a geçeceğiz. Ben de daha yeni E beşe çıktım. Bir de ciğerim yanıyor susuzluktan ve nakit para da yok. Hani böyle yolda satan abilerimiz ya da kardeşlerimiz oluyor ya. Görürsem artık rica edeceğim bir su verir misin diye. Ama çıktık teme çıktık lan, nasıl yapacağız ki? Arabalardan mı istesek ya? Ha? Ya yüreğim yanıyor. Arkadaşlar dağınık olduğunuz zaman birazcık da boş vermiş oluyorsunuz. Mesela bir örnek daha vereyim. Eve iki gün önce bir damacana su söyledim, tamam mı? Geldi. İki gündür damacanayı açmayı erindiğim ve üşendiğim için soda içiyorum. Sade soda içiyorum ya, susuzluğumu onunla gideriyorum. Bir de Allah affetsin, Umre'den gelen son böyle bir bardaklık şeyim kalmıştı. Umre'den getirdiğim zemzem suyu kalmıştı. Geçen sabah ya soğuk su yok diye onu içtim. Ya damacanayı yemin ederim açmak böyle bazen şey geliyor bana. Onu aç, sürahiye doldur bardağı falan. Onun için dün akşam eve giderken dedim dur soğuk bir altılı şey alayım. Beypazarı <laughs> soda alayım. Beypazarı güzel bu arada. Her soda yani soda bana fark etmez. Hepsinden aynı tadı alıyorum diyen adam ya da insan eti de kupkuru yiyordur. Mesela. Anladınız mı? Ama benim gibi soda markası belirten yani Beypazarı birincim mesela ki Kınık. Kınık da çok iyidir. Ama ne bileyim kardeşim Damladır. Kızılay'dır. Sırma. Aa! Sırma o ne ya? Sayın sırma yetkililerim ne olur o sodayı üretmeyin daha ya. Çok kötü bir şey o ya. Asidi kaçmış sade gazoz gibi bir şey o. Hani şişkinliği almıyor, şişiriyor aksine. Sırma lütfen. Sen renk şeyli meyveli soda yapmaya devam et. Neyse. Benim gibi soda markası belirten adam da mesela eti orta pişmiş, anladın mı böyle? Sulu. Asıl gurme odur çünkü. Gurmelik odur. Eti kupkuru yemeyeceksin güzel kardeşim. Anladın mı? Atıyorum mesela çok kalın kesilmemiş bir antrikot düşün. Kuzu pirzola düşün. Onu böyle harlı ateşe mangala attığında çok tutmayacaksın. Suyu böyle bir cozurdadı ya, çevireceksin. Tuzunu ekeceksin. Sonra suyun hepsini mangala akmasın diye bir tur daha çevireceksin. Hafif de orayı mühürleyeceksin. Dörtlü böyle hani kareli şey yapacaksın. Mühürleyeceksin. Ondan sonra sıcacık yiyeceksin. Of, hiç aç değilim de yani şu an çok susuzluk var ya, böyle oruçluyum gibi. Vallahi sırma soda bile olsa içerdim şu an. O derece yani. Sırma soda bile içerdim. Şu an bir saatten fazla da yolum var. Bilmiyorum ne olacak. Mesela çiğ köfteye de turşu koyan bizden değildir. O da öyle yenmez. Doritos falan onu saymıyorum bile. Hani onlar... Yani çiğ köfteye Doritos koymak tamamen ne biliyor musunuz? Çiğ köfteye Doritos koymak küçük çocukları eğlendirmek için, hani mutlu, hani çünkü küçücük çocuklar ne yaparlar? Baharatlı cipsi kocaman yerler. Üzerine mesela çok tatlı bir lollipop yerler, anladın mı? Hani o bitsin bir de meyveli yoğurt yiyeceğim hayalini kurarlar ya mesela. Çiğ köftenin içine Doritos koymak da çocukları mutlu etmek için, hani tamamen Z kuşağının ama Z kuşağının da minimal, hani Z plus kuşağının aklını çelip oradan sürümden kazanmaya çalışan bir girişimcinin fikri bence bu. Ama gerçek manada eğer yaşınız yirmi küsürlerdeyse ve gurme olduğunuzu iddia ediyorsanız ya da gurme değil de ben yemeden anlarım diyebiliyorsanız çiğ köfteyi de hadi turşuya bir yere kadar.
Turşu mesela damak tadım iyidirle ben bir gurmeyim arasındaki fark olabilir. O çizgi olabilir. Hani der ki mesela ben bir gurmeyim. Evet, çiğ köfteyi nasıl yiyorsun? Turşulu. Siktir lan denilebilir. Ama yani tutup da çiğ köfteye Doritos koyuyorum diyen adam, yirmili yaşlardaki bir adam bana yeme içme kültüründen asla bahsedemez kardeşim, net. Aksini iddia eden varsa şimdi <laughs> yorumlara yazsın. Bak şimdi Mehmet'i arayacağım. Şifre şu. Allah yaptığımda sonra da efendim kızım yapıyor. Tamam, bu nasıl bir şifreleme sistemi diyeceksiniz. Mesela Mehmet beni aradı. Anlık olarak duygu durumunu ölçmezsin değil mi bir insanın? Hani abi nasıl hissediyorsun kendini? Saçma bir sorun olur gündelikte konuştuğum bir insanla. Onun yerine Mehmet şöyle yapar mesela. Allah yapar. Ben eğer böyle mutsuz değilsem sonra kızım eklerim. Efendim kızım yaparım. Ondan sonra makara muhabbeti, böyle eğlenceli bir sohbet olur. Ama ne bileyim böyle bir modum yoksa ya da Mehmet'in modu yoksa ben işte efendim abicim devam ettirir, hani yoklar. Nasılsın kızım yapar. İkinci değer ben şey yaptıysam, hani kızımlı bir cevap verdiysem iyiyim kızım falan yapıp kekemelersem he tamam ilk cümlemi duymadı. Hani şimdi duydu, abimin modu yine yerinde olur. Ama eğer ikincide de kızım da falan ben böyle ağzı böyle yayarak konuşmazsam eğer işin ciddi olduğunu ve hani anlık olarak modumun düşük olduğunu ve ciddi konuşulması gerektiğini ben de Mehmet'te biliriz. Ee, bu güzel bir detaydır mesela. Bakalım Mehmet'in modu nasıl? Genelde Mehmet hep modu yüksektir. Bakalım.
Efendim abi.
Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun kızım?
Valla aşırı trafik vardı. Trafikte Martı T gitme kararı verdim. Motordayım.
Ben de diyorum bu rüzgar ne oğlum ya?
Varmak üzereyim. Motora bindim, motorla gidiyorum.
Arabayı Furkan'a mı verdin?
Aha.
Seni kancık seni.
<laughs> Dedim hiç, hiç Yusuf abinin radarına takılamam. <laughs> Meğer herkes geç kalıyormuş.
<laughs> Aynen, bu sefer orkestradan bile önce sen oldu olacaksın.
Vallahi sorma ya abi. <laughs>
Senin planlamana tüküreyim ben. Her yere geç kalırsın, buraya mı erken gidiyorsun?
Ya vallahi billahi. Ama abi bir baktım ya o kadar sinirlerim bozuldu ki evden çıktım. Saatinde de çıktım. İki saat gösteriyor. Ey hey dedim, ne oldu, meteor mu düştü dedim.
Oğlum.
Meğer maç falan varmış herhalde.
Evet de sen Silivri'ye mi taşındın? Ben de evden çıktım, şu an elli dakika gösteriyor.
Kaç dakika gösteriyor?
Yani evden çıkalı bir yarım saat oldu da şu an elli dakika gösteriyor.
O zaman açılmış abim ya.
Yok, ben Kuzey Marmara tarafına soktu beni. Yolu bayağı uzattı ama erken gideceğim biraz.
He. Benim vallahi bir iki saate çıkıyordu, bir böyle bir saat elli dakika kırk dakikaya iniyordu falan ama genel olarak hep saat gösteriyordu. Dedim petrole çektim, tek parti tek çağırdım. Mis gibi gidiyor.
Oğlum kask vermedim adam sana.
Benim bagajda zaten Onur abimin kaskı vardı. Şu an kasktayım.
Ha.
Şey, camını açtım, oradan konuşuyorum.
İyi tamam, hadi tamam, dikkat et.
Tamam abi, hadi öpüyorum. Allah'a emanet.
Tamam abi, eyvallah, sen de canım, görüşürüz.
Görüşürüz.
Mehmet her zaman bildiğimiz gibi. <laughs> Yani bak motorda da olsa farkındaysan afendim kızım yaptı. Bu çocuğun bu oyunu çok seviyorum işte. Hani yayınlarda diyor ya, her şeyini kaybet neşeni kaybetme. Mehmet gerçekten o moddadır.
Bu arada Mehmet'in gerçekten bir zamanlama problemi var arkadaşlar. Mehmet'e göre ben bir tık daha dakiyimdir. İşte geçen gün biliyorsunuz yayın açmadığımız gün, gün boyunca, hatta ben o gün bir de story atmıştım. İşte Şişli tarafından Kadıköy'e bir saat kırk beş dakika mı iki saat kırk beş dakikada mı ne gittiğim bir story atmıştım. O gün bizim o trafikte kalma sebebimiz Mehmet. Çünkü saat birde Şişli'deki stüdyoda olmamız gerekiyordu. Beyefendi bir kırk yedide geldi. Bir de o gün gitar getirmesi gerekiyordu. Beyefendi gitarını getirmedi. Aha, hesabıma para geldi. Bayılırım ya bu bildirime. Arkadaşlar bu arada yani her şeyi anladı ama insan olmayı <laughs> beceremedi insan ol. Onu da unutmayın ha. Bu dünya kalsaydı Süleyman'a kalırdı biliyorsunuz. Neyse biz bir kırk yedide geldi. kırk yedi dakika orada bize bir taktı, tamam mı? Neyse biz de Uğur abiyle dedik gidelim bir çay çorba bir şey içelim. Beyefendi geldi, bir de gitarı unutmuş. Bana demediniz ki bugün gitar çalıyor. Allah'ım dedim, şurayla acaba burnunu mu kırsam <laughs> Mehmet'in? Bir de böyle şey, anladın mı? Uğur abi bir şey deyince de beyefendi burnundan kıl da alır, böyle böyle yapıyor. Yaptım şöyle. Ondan sonra bizim sağ olsun Ersin diye bir kardeşimiz var. Ben gider alırım dedi. Ersin de anahtarını unuttu. Anahtarını unuttuğu için iki buçuk saat Ersin'i bekledik. Ondan sonra alelacele oradaki kayıtlarımızı bitirdik derken Kadıköy'deki saati de saat sekize aldığımız için normalde dörtte mi beşte mi ne orada olacaktık. İçimi ben burada vlogda siz değerli izleyicilerime dökmek istiyorum, anladınız mı? Mehmet sen de izle kardeşim burayı. Sana ben oradan çok kırgınım, haberin olsun. Orada rahat bizim dört saatimizi çaldın. Bunun borcu var, haberin olsun. Nakit üzerinden, yani hapis mapis değil, dayak da değil. Nakit ödeyeceğim bana direkt bunun. dört saatimin parasını ödeyeceksin kardeşim. Yayın üzerinden bu arada. Ben dört saat yayın yaptığımda ne kadar kazanıyorsam üzerinden hesaplayacağım. Onu dediğim gibi muhasebecime vereceğim, hesaplasın. Ondan sonra dur, geçen bir şeyde daha taktı. Toplantımız var ofiste. Beyefendi oraya da bir saat geç geldi dün. Ondan sonra geldi, toplantımızı yaptık. üçte çıkmamız lazım. Ben üç buçukta çıkabildim. Niye? Beyefendi tuvalete girdi. Hani gelmekte bir takıyor bir saat. Çıkarken de hani ona selam vereceğim de çıkacağım ya. Yarım saatte tuvalette bekliyor. Orada da taktı bana. Bir buçuk oradan, dört de oradan, böyle beş buçuk saati ben kerat cetveliyle hesaplatıyorum güzel kardeşim. T L cinsinden hesabıma Akbank I B A N'ıma atıyorsun, haberin olsun. Yeter ya, bu nedir kardeşim? Şimdi buraya Martı tek tutmuş beyefendi, motorla gidiyormuş. Oğlum akşam sahnem var, burnun burnun tıkanacak. Tarzan gibi giyindin kesin yine. Hasbinallahi ve ni'mel vekil ya. Kurban olam size ey komutanlar. Kızları da alın artık askere. Geçen gün bu şarkıyı yayında söyledim diye T B M M'de kadınların askerlik yapmasıyla ilgili bir yasa sunulmuş arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim. Bu nasıl bir güç? Nasıl bir kudret? Nasıl bir kalp temizliği, ben anlayamam, anlamış değilim ya, yemin ederim. Yani ayağınızı denk alın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evrene yolladığımız bir mesaj kırk astroloğun bir araya gelip de yaratamayacağı bir enerji değerinde, anladın mı? <laughs> Diyor ya. Öyle bir şey yasaydı yok komutar bey.
Buraya ararım, burayı yağarım. Yağarım. Videoyu hatırladınız mı? Bir tane kız var ya. Çevirmede işte ceza yazılacak da ona itiraz ediyor. Öyle bir şey yok komutar bey. Komutar. Komutar bey. O kadını Can Bekuit'le eşleştireceksin, tamam mı? Zorbalasın full. Ağlatsın yani o kadını. Neler nelerdir. Şu an aklıma geliyor da burada söyleyemiyorum arkadaşlar.
iki üç gün sonra cevap verdim.
Abi çok susadım da param yok.
Al abi.
Allah razı olsun.
Geçerken verirsin.
Teşekkür ederim, sağ ol. Yes!
Bir daha bir daha bir daha geçtiğinde şey yapar.
Abi bir daha bu yoldan Kasım sekizde geçeceğim. İnşallah. Oh. Allah razı olsun senden be. İnşallah elindeki bütün suyu satarsın bugün. Arkadaşlar beş Levent tarafına doğru gidiyorum. Burası stada giden yol. Tam o <laughs> otobanda bir sucu bir dayı var şapkalı. Ne olur ondan simit ve su alın. <laughs> Yani şu an elimden gelen tek iyilik o. Bu yani ona karşı, anladın mı? Oh vallahi kendime geldim ya. Şarjım yüzde yirmilerden seksene çıktı şu an. Zaz abi, vloga selam vermek ister misin? Hi YouTube. Abi sesin gelmiyor, sesini mi kıstın? Kendi sesini kısmışsın.
Senin sesini kıstım çünkü sen orada muhabbet ediyordun ya.
He, YouTube'a bir selam versene Zaz abi.
Selamun aleyküm millet.
Arkadaşlar İstanbul trafiğinin geldiği son durum bak. Adam kaldırımdan deldi geçti. Ben böyle bir video izlemiştim bu arada. Ana vallahi oradan çıktı lan adam. Helal olsun sana. Sanatçı alınca bizi alıyorlar hocam. Bu kim ya? Ne var lan? Vale misin?
Çekeyim abi arabayı.
Kaç, ne kadar saati?
Sen üç yüz milyon ver yeter abi.
Siktir ulan çok. elli vereyim.
yirmi, yirmi ver.
Saatini elli vereyim.
elli.
Tamam okey.
Ver abi gel.
Tamam okey gel.
İn abi.
Bizim sahnelere çıkmadan önceki motivasyon kaynağımız nedir hocam?
Mertcan Bahar.
Evet. Bak yeni video atmış güzel kardeşim.
Olmazsa olmaz.
Harbi çok iyi ya.
Çok çok iyi. Harbi bununla kendimize geliyoruz. Enerjimiz bununla kendine geliyor.
Mertcan Bahar bir numara.
Ben de kulağımdan abi.
Hoca da.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Abimin sesini birazcık alayım abi.
Yine bir mahsus sahne akşamında beraberiz.
Yani kısalım.
Kıstık.
Abimin sesini kulağımda birazcık kısayım.
Abinin sesini nasıl kısacağım? Kalbim yok ki. Kalbim yok.
Se.
Evet, daha bana gelmedi de.
üçe attınız lan.
Üç mü oldu? Üç oldu.
Evet, üç oldu. Ama daha golü izleyemedim henüz.
Hat-trick mi?
İzleyip
Gol geliyor abi. Gelmek üzere. Vallahi geldi.
Kim attı?
Sani.
Yunus. Yunus. Yunus attı be. Güzel, güzel, güzel. Bu devamı güzel geldi işte. Allah'a çok şükür.
Evet, iki sıfır prestij.
Evet.
Yok neymiş tazı gibiler. Çok iyi koşuyorlar. Takıma bak.
Yo, çok iyi oyun.
Mahalle takımı. Bu takım şimdi bize altı mı attı? Nedense internet tarihinde yok ama öyle bir bilgi.
Roma'ya.
Bana değiyor.
Roma'ya altı tane atmış.
Oğlum Roman alaka, Fenerbahçe ne alaka? Siz Ro- Fener dediniz, Türk takımı dediniz.
Fenerbahçe değil ya.
Kardeş bir Türk takımını attı bak bulacağım ya.
Kardeş Atletico Madrid'e attılar ya.
Roma seksen iki. <laughs> Öyle diyor çünkü. Fener'e diyor altı tane attı bu takım.
Bodo mu atmış altı tane?
İşte Fatih ile
Ya ben öyle bir element uydurdum da.
Ya biri yedi altı tane de abi.
Yusuf abi uydurdu.
Yarısı yalan olsa üç.
Kardeşim bir takım tarihinde birinin altı tane atar ya. Sen bunu Fener'le kıyaslaman kötü. Fener'e attı diyorsun. Bir de diyor iki sene önce lan diyorum, ben neredeydim o zaman?
Abi şöyle bir info var. Fenerbahçe ile Bodo yolları hiç kesişmemiş. Hiç maç yapmamışlar tarihleri.
Fatih Kerem balonu patlamıştır.
Şimdi Beşiktaş'a bakalım.
Aynen.
Bodo Beşiktaş'a bak.
Yılmaz'ın balonu patlamıştı.
Tamam abi, başka bir Danimarka takımından altı yemiş Fenerbahçe ya.
Yılmaz balonu patlamıştır.
Ha hangisi?
Şimdi nereye çekiyor? Nord
Bekliyorum seni.
Ha bak.
Geleceğim.
Jelland mı öyle bir şey.
Bak tam doğru hatırlıyormuşum da takım
Nord Jelland.
Çok az kaldı.
da. Yine Danimarka takımından altı yemiş Fener.
Bu Norveç takımı abi, Danimarka değil.
Değil mi?
İsveç, Norveç, Danimarka oğlum.
Vallahi ben onunla karıştırdım ya.
Belçika, Belçika.
Hollanda. <laughs> Her şeyi de yakalamadı adam ya.
Vallahi onunla karıştırdım ya.
Aleni söyledim ben onu ya.
Evet.
Sahneye hazırız. Bomba bir saniye.
Güzel geçecek.
İnşallah.
Her zamanki gibi.
Her edit şey ee, sen söyle.
İçeri çok güzel.
Ee, her bloktan mutlaka bir şey sahnesi alıyorlar abi böyle. Seni çok güzel öptü.
Ben de yalandan iyi sarılıyorum. Abi vlog kamerası elinde olsun.
Şöyle bir geçiş. Marvel geçiş gör.
Marvel. Sana bir şeyler çek olur mu?
Marvel. Furkancığım.
Abi şu, tam şuradan bir şey alalım mı Enes abi?
Kardeşim.
<laughs> İki konser önceki pozu.
Hayat şaşırtır hep bazen.
Nasıl?
Seni çekiyorum, sana geçerken o pozu veriyorsun. Böyleyiz abi, güzeliz. Yakalarda.
Maşallah.
İyisiz, balız, şekeriz.
Furkan'ım. <laughs> Hello Kitty. Hüseyin'likten çıktım şehir yoluna, can ağrısı. Kafama sıkar giderim. Peki şeyde de yapmıştım bunu. Abi eğer abi kardeş sahne alırsan bu, bunu kullanacaksın değil mi?
Tabii ki. Yani ufak ufak tabii ki derken o da ara ara olabilirmiş o yani.
Aynen öyle yani.
Mehmet bizi idare eder.
Mehmet bak kulağımda şu an bir zalimin ihanetine yandım diyor. Ben de kuliste sigara.
Bak.
Ama aynı parayı alıyoruz.
Onu da dinlendiririz ya.
Bir şey değil mi? Seyirci muazzam bugün.
Çok güzel. Geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Budur ya. Vallahi budur ya.
Çok iyiydi, çok iyiydi.
Vallahi.
Maşallahınız var.
Çok güzeldi. İlk zamanlardaki Asus Aynen.
Maşallahınız var. Harikaydınız, harikaydınız.
Çok iyi. Her şey çok iyi.
Maşallahınız var kardeşlerim.
Orkestra da aşırı iyi bugün.
Kardeşlerim maşallahınız var.
Aynen öyle. Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Hadi abi.
Çay. Çayım geldi.
Çay mı? Çay mı?
Şura mı?
Acayip çayım geldi.
Memo.
Masada kalır.
Selamünaleyküm dünya işiniz.
Enes Bey'in telefonunu verelim.
İyi misiniz?
Rica etsem.
Haydi ikinci yarı gazamız mübarek olsun.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Daha güzel bir yarı olacak inşallah.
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 Baba Allah'a emanet.
Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle.
Evet, yirmi iki Ekim Çarşamba günü mahsus sahnemizin sonuna <laughs>
Enerjik bir bitiriş.
Çok güzeldi, çok şükür. Gelen herkese çok teşekkürler.
Muazzam. Harika bir enerji vardı bugün ya. Çok enerjiktik.
Arkadaşlar inşallah vlogu da beğenmişsinizdir. Yani baştan sona biliyorsunuz artık mahsus e, konser vlogu bir
Şey haline geldi, seri haline geldi.
bir seri haline geldi. Bu da bunlardan bir tanesiydi. Bir sonrakini sekiz Kasım'da çekeceğim. O da onundan sonraki cumartesi yayında olacak.
Bir sonrakinde neler bekliyor bizi abi?
Çok teşekkürler. Bir sonraki çok daha iyi olacak. Çünkü cumartesi gününe daha kalabalık olacağız.
Aynen öyle.
Arkadaşlar eğer bu videoyu da beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, beğenmediyseniz dislike yapıp yorumlarda küfretmeyi unutmayın.
<laughs> Yorumlara bir selamünaleyküm bekliyoruz.
Kendinize çok iyi bakın. Haydi görüşürüz.
Bye bye amigos.